Burası iki seneden beri böyle heyelan, toprak kayması devam ediyor. Hiçbir görev buraya gelmedi. Hiç kimse buraya bakmadı. İlgilenen yok. Toprak buradaki bizim yaşam alanımızı etkiliyor bizim. Burada bizim kulübelerimiz var, barınağımız var. Bunlar yerin toprak oynamasıyla beraber bizim kulübelerimiz de oynuyor yani. Kaymalar oluyor sağa sola. Birkaç tane arkadaşımın kaldırmak zorunda kaldılar. Gitti yani. Onlar kulübelerini söktüler. Ben de kaldırmayı düşünüyorum. Heyelan bana kadar geldi. Tam kapının dibinde şu anda. Kapımın dibine kadar geldi. Eğer bir kar, Allah'a dua ediyorum kar yağmasın diye. Eğer kar yağarsa yandım yani. Yetkililerden beklentim bir an önce buna bir çare bulmaları lazım. Buranın yapılmasını bir an önce istiyorum yani.